Vay.
İş hayatında <laughs> planlarımı adeta bir bilardo maçı <laughs> oynar gibi, yapar gibi planlarla.
Ben bunu koyarım. Başlıyorum.
Hadi bakalım. Heyecanlandım.
Herkese merhaba. Bugün The Kadın serisinin 7. bölümünde Gülce ile birlikteyiz. Gülce zaten ne yaptığından bahsedecek adım adım.
Evet.
Seni tanıyorum. Ne haber? Nasılsın?
İyi. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim öyle.
Hoş geldin İzmir'e ve şirketimize.
Hoş bulduk. Evet, bugün Gülce'yi mekanında ziyaret ediyoruz.
Evet.
Diğerleri hep Zoom üzerinden olmak zorunda kalmıştı. Ama neyse ki ben aşılıyım. Gülce de maalesef koronayı atlattığı için ikimiz de antikorlu sayılırız ve yakınlaşabiliyoruz bu yüzden.
Evet. Memnuniyetle burada ne yapıyoruz seni?
<laughs>
Ağırlıyoruz.
Ağırlıyorlar.
Evet.
Mekanlarında beni ağırlıyorlar.
Evet, ağırlıyoruz.
Gülce kimdir?
Evet, Gülce kimdir? Gülce, senin de bildiğin üzere 25 Ağustos 92 yılında doğmuş.
<laughs>
Tevfik Fikret'te seninle birlikte aynı sınıfta okumuş, büyümüş. Karşıyaka'da büyümüş. Evet. Şu anda da Ereyon'da e-ticaret işiyle meşgul olan bir kişidir.
Eğitim hayatından bahseder misin biraz?
Eğitim hayatım 1. sınıftan 12. sınıfa kadar Tevfik Fikret'te okudum. Sonra Ege Üniversitesi'nde okudum.
Fransızcası çok iyidir. <laughs>
Yani iyiydi, evet. <laughs> Ege Üniversitesi'nde iktisat okudum. Sonrasında da aile şirketimizde çalışmaya başladım. Öyle çok olaylı bir eğitim hayatım yok maalesef.
Peki şirkete daha ne olsun?
Yani
Peki şimdi şirketin detaylarını yine sana soruyor olacağım. Ona geçmeden önce Ege Üniversitesi'ni seçmenin, iktisat bölümünü seçmenin özel sebepleri var mıydı? Neden Ege Üniversitesi, neden iktisat? Biz hepimiz çünkü o sene İstanbul'a gidelim hayaliyleydik biraz daha.
evet. Aslında özel bir sebebi yok diyebilirim. Birazcık ne okuyacağını bilememe bölüm olarak bunu söyleyebilirim.
Hepimizin 18 yaş krizi.
Evet, özellikle kendi işlerimizin birinde çalışacağım için kendime bir bölüm bulamadım ve iktisat okuyayım dedim. Onda da Ege Üniversitesi olsun, İzmir olsun, devlet okulu olsun diye girdim. Okumuş olmak için biraz açıkçası.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Valla gayet güzel de mezun oldun. Mis gibi.
Evet oldu. 6 senede oldu ama oldu yani en azından.
Olsun. <laughs> Oldu mu oldu, mis gibi.
Evet oldu.
Peki mezun olduktan sonra bahsettiğim gibi aile şirketinde çalışmaya başladın. Nedir, neler yapıyorsunuz? Bize onlardan bahseder misin biraz?
Evet. Burada mı? Burada olarak mı sadece bu genel?
Genel olarak hani sizin ailecek, çünkü amcalarla hep birlikte aslında sülalecek yaptığınız bir işiniz var.
Evet. Evet aslında ya daha doğrusu şu anda bir amcamla artık ortak olarak yaptığımız bir asıl ana işimiz kuyumculuk.
Hı hı.
Karşıyaka'da kuyumcu dükkanımız var çarşıda. Onun dışında Turkcell iletişim merkezlerimiz ve Süper Online bayilerimiz var. Ama benim burada bulunduğum yer Ereyon, ereyon.com.tr internet sitemiz var. 16 yıllık bir firmayız ve internetten satış yapıyoruz.
E-ticaret yapıyorsunuz.
E-ticaret işi yapıyoruz, evet.
Kendi sitenizden yapıyorsunuz. Aynı zamanda bir de hangi
Evet. Trendyol, hepsi burada, N11, GittiGidiyor ve Amazon'da hepsinde satış yapıyoruz. Aynı zamanda da kendi sitemizde.
mağazalarınız var? Onlardan ürünlerinizi, zaten girişte de depoyu da böyle küçük bir çekmiştim.
Mağazalarımız var. Evet. Evet.
Oraya da ürünlerinizi koyarak yine satış yapıyorsunuz.
Satış yapıyoruz. Yani kendi sitemiz her zaman önceliğimiz ama onun sonrasında da Trendyol ağırlıklı şu anda.
Kaç yılında girdiniz e-ticaret işine?
E-ticarete 2005 yılında bence yani Türkiye için gerçekten çok erken bile bizim girdiğimiz zaman da hepsi burada Hızlı Al vardı o dönem, o ve biz varmışız yani sadece ve biz de gerçekten ilk üçteymişiz o zaman.
Zamanında. Evet. Hı hı.
Ama işte sonra şartlar, koşullar, o hepsi burada tabii uçtu gitti. Biz biraz daha geri planda kaldık ama çok erken girmişiz aslında. Çok yani önceden görmüş babam o.
Evet. Evet. İlk açılış dönemini hatırlıyorum.
Evet, 2005 yılı çok eski.
Çok heyecanlı. Cengiz amca asansöre bile çok heyecanlı bir şekilde seçmişti.
Evet, öyle gerçekten öyle.
O mu olsun, bu mu olsun diye.
Bir işte 15 yıldır falan da zaten bu binadayız.
<laughs>
İlk başta sadece başka bir yerde başlamışız. Aslında çok erken bir tarihte kurulmuş en eski firmalardan biriyiz Türkiye'de bu sektörde.
Çok. Evet, evet. Kesinlikle.
Evet.
Her ürünü bulabiliyor muyuz? Her kategoride ürün satıyor musunuz?
Hayır. Yani şöyle, ilk başta kurulduğumuz zaman da asıl bizim o dönemki hızlı yükselişimizi sağlayan cep telefonu satışıydı. Ama sonra cep telefonu piyasası çok bozulunca o taraftan ayrıldık. Beyaz eşya, televizyon, onlarda kargo ve gönderim sıkıntısı çok fazla olduğu için ve çok ciddi rekabet olduğu için o tarafı da bıraktık. Biraz daha işte şu anda küçük ev aletleri, tarım makineleri, el aletleri gibi kişisel bakım ürünleri, ev tekstil de var, Brita sürahiler olsun.
Hmm. Bir <laughs>
Yani biraz daha kolay ürün gruplarını tercih etmeye çalışıyoruz. Tekstile de mümkün olduğunca girmek istemedik iade sıkıntılarından dolayı.
Hı hı. Doğru.
Biraz daha sınırlı kategori diyebilirim.
Garanti olabilecek şeyler.
Kendimiz için garanti şeylerde.
Evet. Ama daha iyi aslında baktığında gerçekten.
Evet. Yani.
Peki özel olarak kuyumcudan bahsettin, Süper Online'dan bahsettin, Turkcell'den bahsettin ve EREYON e-ticaret şirketinden bahsettin.
Hı hı.
Seni şirketlerin bu hepsinin içinde e-ticarete çeken şey, ben biliyorum ki eğitim hayatın boyunca sen lisede de hatta yazları belli dönemlerde şirketlerinizde çalışıyordun.
Tabii çalışıyordum, evet.
Baban öyle istiyordu ve çok da şey kattı sana gerçekten.
Evet, gerçekten o dönem tabii o dönem hiç istemiyordum.
O 3 hafta geçmiyordu. <laughs>
Yani hatta ortaokuldan beri öyle kuyumcuya da gidiyordum çıraklığa, işte buraya geliyordum falan bir şeyler yapıyordum ama O dönem çok zor olsa da çünkü bütün arkadaşlarım <laughs> yaz tatili yaparken evet hiç istemiyordum ama babam her türlü o mutlaka çalışılacak diye şey yapıyordu.
Evet. Evet. Atıyorum son 3 gün öykü, son 2 gün öykü. <laughs>
Ama yani neden buraya geldim? Aslında kuyumculuk hoşuma giden bir taraftı. Esnaflık olarak çok istemedim. Öyle diyebilirim. Diğer Turkcell tarafları da çok bir seçenek değildi. Burada amcamın biraz bana ihtiyacı vardı. O dönem bütün bir yaz boyunca ne iş yapsam diye düşünüp sonrasında dönüp dolaşıp buraya gelmiştim yani.
<laughs> Şartlar.
İyi ki de gelmişim.
Peki sen hep ısrarla iddia edersin ki kendi işin olması kesinlikle inanılmaz zor, aşırı zor. Biz kurumsala laf ettiğimizde <laughs> kendi işin olması çok zor diye bu zorluklardan bahseder misin biraz?
Evet. Şöyle yani tabii ki şimdi kendi işin olmasının çok büyük kolaylıkları da var. Orası ayrı. Evet işte saatlerin esnekliği veya işte belki maddi daha avantajlı şeyler oluyor. Ama sorumluluk olarak çok zor. Giderin çok, onları planlamak çok. Bir de ben burada para bende, para işi bende, finans işine de bakıyorum. Çek yazması, mal alması, ödemesi. Yani zor, çok zor. Ve özellikle sorumluluk olarak da sürekli aklından çıkmayan şeyler olabiliyor. Belki bir yerde çalıştığında daha rahat bunlarla en azından aynen öyle hafta sonu olduğunda belki hiç aklına iş gelmeyebilir veya işte bir hakkın vardır onu ve bir tatil hakkın vardır onu yaparsın ve belki orada hiç aklına işle alakalı bir şey gelmez.
Kapıyı kapatıp gidemiyorsun.
Ama kendi işin olduğunda bunlar tabii çok mümkün olamıyor. Bir de insanlarla uğraşmak çok zor.
Tabii. Evet.
Evet.
Yönetmek, insanları yönetmek zor.
Yönetmek çok zor. Yani gerçekten zor.
İnsanlarla o bence her işte var. Kamuda da çalışsan, kurumsal hayatta da çalışsan herkesin çok farklı olduğunu özellikle iş hayatında daha çok görüyoruz.
Çok. Evet.
Çünkü özel hayatımızda ister istemez zaten işte bizim gibi kişilerle arkadaş oluyoruz ya da çok küçüklüğümüzden gelen kişiler olduğu için artık huyunu suyunu bildiğimiz kişiler oluyor.
Evet. Tabii. Herkes biz gibi geliyor.
Herkes biz gibi geliyor ama iş hayatına girdiğimizde yönetmemiz gerektiğini anlıyoruz.
Evet. Olmuyor. Zor. Yani bir de ben genç bir yaşta bu işi evet üstlendiğim için ve şirketin en küçüğü bendim.
Gençyönetici oldun, evet.
Geçen sene bir iki arkadaş katılmadan önce yani en küçüğü olarak bir şekilde yöneticiliği yapmakta tabii yani zorlukları var. Var.
Zorluklarından bir tanesi. Kesinlikle haklısın. Mesela Gülce'nin bana geçen gün anlatmış olduğu bir şey, tatile gitmeden önce yapması gerektiği için normalde mesela 6'da kalkacaksa o günle ilgili bir planlamayı yapması gerektiği için 4'te kalkıyor. 4 ile 6 arasında çalışıp işlerini tamamlayıp 6'da ondan sonra tatile gidiyordu.
Hmm. Hmm.
Bizde belki bunlar olmaz.
Oluyor.
Hani kafan rahat oluyor. Ben izinliyim diyorsun. Bugün izin günüm diyorsun.
Evet.
Tabii hani daha böyle artık hani etik olarak yine yardımcı olmaya çalışıyorsun.
Tabii normalde yapılır ama yapmak kimse de senden beklemez bunu yani.
Onu da yapamazsın kurumsalda da ama zorunda da değilsin. Evet, yani sen de yapmak zorundasın.
Evet.
Öyle bir şey var. Aslında birazcık sen de bahsettin sorumluluk kısmından işin. Sana hazır kurulmuş, 2005 yılında açılmış ve hazır kurulmuş bir şirket teslim ettiler ellerine böyle ve bunun sorumluluğu, bunun yükü nasıldı?
Evet.
Nasıl bir dönem geçirdin?
Ya şimdi şöyle zor tabii. Süreçten bahsetmek gerekirse ben 5 senedir, hatta 5,5 senedir buradayım. Ve işi neredeyse bırakacağım bir noktada, bu işi yapmak istemiyorum dediğim noktada buradaki müdürümüzün ani bir şekilde işten ayrılmasından sonra da yok tamam ben bu işi bırakamam şu anda bu şekilde sahipsiz, başıboş kalamaz deyip bir anda planlarımı değiştirip tamamen buraya tamamen şirket sorumluluğumu almış bir şekilde bir dönüşüm oldu kafamda.
Hı hı.
Hani tamam fiziksel olarak buradaydım.
Sen de o zaman da daha çok keyif almaya başladın ama.
Evet, o zaman kesinlikle.
Tamamen sana geçince daha çok keyif aldın.
Evet, ya o dönem bizim için ne yapacağız şimdi müdürümüz gitti diye yakınırken şu anda bakıyoruz ki gerçekten başımıza gelebilecek en güzel şeymiş gerçekten.
İyi ki gitmiş. <laughs>
Öyle oldu. Yani amcam da tamamen işte evet hadi buradan itibaren biz burayı çekip çevireceğiz ve dedim ben de burada olacağım amca. Yani ben bu durumda burayı bırakamam zaten. Kim bakacak buraya, yeni birini de bulamayız.
Hı hı.
O zaman işte asıl sorumluluk benim için geldi.
Hı hı.
Yani her şey bir anda benim avcumun içindeydi. Çok zorlandım. Hatta hep dalgasını da geçerim yani benim hayatımdan birkaç sene aldı bu süreç diye.
<laughs>
Zor bir süreçti.
Hı hı.
Ama şu an memnunum. İyi ki diyorum.
Öğrenene kadar belki de.
Evet, öğrenene kadar.
Öğrendikten sonra o sorumluluk hoşuna da gitmeye başlayabilir.
Evet ya bir de şöyle aşağıdaki yani burada çalışan arkadaşlardan bilgi olarak da daha gerideydim. Şimdi onu da biliyor olunca ne kadar yönetebilirsin ondan daha az biliyorken şu an bilgi seviyesi olarak da tecrübe olarak da çok daha yani aynıyım insanlarla onu hissediyorum.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Ondan da çok daha rahatım yani biliyorum.
Ne yönetmen gerektiğini biliyor olmanın rahatlığı var elinde.
Ya artık işi evet ben bu işi biliyorum diyebilirim yani.
Hı hı. Peki bundan sonrası için senin EREYON e-ticaret sitesine getirmek istediğin herhangi bir yenilik veya gelişme var mı?
Ereyon'daki kendi sitemiz üzerindeki satışları çok daha arttırmak istiyorum.
Hı hı.
Asıl yani öncelikli hedefim o diyebilirim. Genel olarak da yine satış odaklı şirketteki huzur bozulmadan her zaman her zaman gerçekten amacım o yeni çalışan arkadaşlar da katarak hem çoğalıp hem böyle şirket olarak büyümek istiyorum.
<laughs> Aman Ali Rıza Bey. <laughs> O zaman artık son sorulara ufak ufak geçiyorum. Bu hem kişisel olarak cevap verebileceğin hem şirketle ilgili cevap verebileceğin bir şey. Zaten birazcık yapmak istediğin yenilik var mı, gelişim var mıyla da alakalı. 10 yıllık kalkınma planın nedir? <laughs>
Bu da benim için sürpriz bir soru. Şimdi 10 yıllık kalkınma planı.
<laughs>
Aslında şirket için söylediklerim benim için geçerli.
Huzuru koruyarak satışı arttırmak odaklı.
Evet, <laughs> yani hem maddi hem manevi taraf var.
<laughs>
Huzuru koruyarak, çoğalarak kazancımızı da arttırmak, hacmimizi arttırmak. Bireysel olarak da soruyorsan eğer, evet.
Evet, soruyorum. <laughs>
Ne diyebilirim bilmiyorum. <laughs> Gerçekten hiç böyle düşünmemişim yani çünkü 10 yıl. 10 yılda ne yapmak isterim?
3, 5, 8, 10 diye de bölebilirsin.
Yo yani genel olarak düşündüğümde ama şöyle yani kendim için de aslında huzurlu ve mutlu şekilde manevi kısmı olarak ya her zaman elimdeki imkanları arttırmak ya benim amacım.
<laughs> Hı hı.
Yani çok tabii işin içine gömülüp de kendimi orada kaybetmeden sosyal aktivitelerimi de güzel bir şekilde arttırarak evet seviyorum.
Hı hı. Sen zaten onu seven bir insansın. Arkadaşlarınla vakit geçirmeyi, kişisel bakımını.
Evet. Yani onun içinde boğulmayayım iş kısmının ama tabii işte olmazsa olmaz sahip olacaklarımız ve yapacağımız şeyler için mecbur.
Evet, evet, evet. Bir de ben artık ondan beslenmeye de başladım mesela.
Evet.
Kendim bir şey ürettiğimde bunun seviliyor olması ve bir şekilde de maddi bir şeyle hem manevi hem de maddi bir şeyle benim hayatımı daha rahat yaşamam için bana güzel bir şey sunması beni besleyen bir şey oluyor.
Onun hazzı ayrı. Çok fazla tattığımız bir şey değil ya bir de önceden.
Onun hazzı ayrı bir şey. Değil, evet, evet.
O da o yüzden güzel.
Yavaş yavaş herhalde tatmaya başlıyoruz.
Evet.
Günlük rutinde neler yapıyorsunuz? Sizin işleriniz bir e-ticaret firması nasıl işliyor?
Şimdi kendi rutinim olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben işe gelirim. Banka hesaplarımızdan paraları bir banka hesabımızda toplarım. O bir önceki günün siparişlerinden yatan paralarla onları bir banka hesabında toplarım. Neredeyse her gün çek ödememiz var. Çeki öderim. Sonra da günlük diğer işte bankalarla iletişimler. Buradaki yönetimsel şeyler.
Çek ödemesi, alınan malların çekinin ödemesi.
Evet, tedarikçilerden aldığımız malların. Sonra da günlük zaten başka işlerim de oluyor. Yani yönetimsel olsun işte bazı tedarikçilerle, bankalarla iletişimler. Benim öyle geçiyor. Burada da sistem nedir? Gelinir, siparişler önceki günden diğer sabaha toplanan siparişler kontrol edilir satışçı arkadaşlar tarafından. Mesela stokta olmayan bir ürün varsa onun siparişi verilir gelsin diye. Sonra fatura kesen arkadaş faturaları keser. O faturalar aşağıya depoya indirilir. Depodaki arkadaşlar da faturaları Şeyleri, ürünleri paketler. Sonra da akşamüstü de kargo şirketi gelir 5.30 gibi ürünleri alıp götürür. Normalde bizim işimizin şeyi bu yani sistemi bu şekilde.
Herhangi bir geri iade olmak istediğinde de geri iade de yine aynı şekilde geri dönecek yani.
Evet, aynı yani bizimle iletişime geçen müşteri. Biz ona işte anlaşma kodumuzu veririz, kargo anlaşma kodumuzu gönderir.
Hı hı.
Ona göre işlemi yapılır ve şu anda 10 kişiyiz.
Kaç çalışanınız var? Ereyon'da sadece 10 kişi.
Ereyon'da 10 kişiyiz. Şu an daha azız. Eskiden çok daha kalabalıktık. Yani burada 50 kişilere kadar çıkıldığı oldu.
Hı hı.
O dönemki
Ama artık biraz da böyle çok çalışan, çok büyük şirket demek değil.
değil, evet, evet,
Yani gerçekten özellikle araba firmalarında mümkün olduğunca artık az işçi ve az çalışan barındırarak çok çok büyük hacme, piyasada çok büyük hacme sahip olabiliyorlar.
evet.
Yapay zekanın da tabii gelişmesiyle birlikte yapılan şeyler teknolojiye geçmeyle birlikte çok ilerledi artık.
Evet, doğru. Evet, bu arada bunu söylediğinde de 10 yıllık kalkınma planıma şunu ekleyebilirim diye aklıma geldi ayrıca.
<laughs>
Şirketi daha teknolojikleştirmek.
Hmm. Manuelde mi şu an biraz daha işliyor?
Evet, biraz daha manuel gibi gidiyor bizim burada işler. Çok daha garantici bir şirket burası.
Hmm.
Yani yıllarca <laughs> edinilen tecrübeler ve özellikle amcamın kendi yapısıyla da her şey o kadar, ya hepimiz o kadar garanticiyiz ki pek böyle hani riske çünkü artık çözülmüş her şey.
<laughs> Hı hı. <laughs>
Ne yapsak ne sıkıntı olacağı.
Hı hı.
Artık böyle herkes de o kadar alışılmış ki bu yok buna hiç girişmeyelim biz kendimiz hallederiz.
Hmm.
Onu yapmayalım. Yani bazı şeylerden çok dilimiz yandı.
Hmm.
O yüzden kendimiz yapalım. Biz en iyisini yaparız.
Öyle bir zahmet.
Hani en özenerek yaparız sonuçta diye diye.
<laughs>
Ama tabii onda da birazcık çok kişilere bağımlı kalınıyor. Onda da öyle bir sıkıntı var.
Hı hı.
O yüzden 10 yıllık kalkınma planıma teknolojikleşmeyi ekleyebilirim.
Risk almak. Bir gençlik getirmiyor diyorsun yani.
Evet.
Peki. <laughs>
Evet.
E-ticaretin en zor yanı ne?
E-ticaretin en zor yanı bence iadeleri ve kargo firmaları.
Ha.
Kargolarda çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliyoruz.
Hele pandemi dönemi delirdiniz değil mi?
Yani yoğunlukta kargo firmaları çok sıkıntı. Büyük paketler taşırken veya illa büyük olmasına gerek yok. Herhangi bir paket taşırken o ürünü müşteriye sağlam bir şekilde ulaştırabilmek yani büyük bir olay gerçekten.
Hı hı. Bununla ilgili de soru soracağım. Hiç şey düşündünüz mü, bu astarı yüzünden daha mı pahalıya çıkan bir şey oluyor? Kendi kargo ağınızı yaratmayı. Çünkü bunu çok artık çok gidiyor firmalarda.
Evet.
Sadece Trendyol da değil. Tamam, Trendyol çok büyük bir e-ticaret sitesi. Ama küçük firmalar da biraz biraz sanki gitmeye başladı gibi.
Çok zor.
Hmm.
Çok zor. Yani o bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Çok zor gerçekten organizasyonel olarak da.
Ama kargo, ya bu kargoların, ya Türkiye'deki kargo şirketlerinin de gerçekten kendilerini mutlaka geliştirmeleri lazım. Şu an alternatif firmalar çıkıyor.
Hı hı.
Mesela işte Trendyol Express'le şimdi çalışmaya başladık.
Hı hı.
Onların daha iyi olacağına inanıyoruz ama ağı daha küçük.
Hı hı.
Bazı yani her şehre gitmiyor. Büyüyeceklermiş ama şu an değil. İşte mesela Kolay Gelsin diye bir şey var.
Hı hı. <laughs> Güzelmiş ismi.
Uygulama, evet. Gerçekten müthiş bir e-ticaret odaklı bir kargo şirketi.
Hmm.
Ama onun da ağı çok dar, o yüzden çalışamıyoruz. Yani artık kargo firmalarının bu e-ticaretteki artışı birazcık göz önünde bulundurarak ona göre onların da bazı yatırımlar yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü bir ürünü gerçekten sağlam bir şekilde müşteriye ulaştırmak yani çok zor.
Hı hı. Hmm.
Her giden pakette bakalım bunun başına ne gelecek diye düşünüyoruz ve bizim sattığım, hani biz tekstil satmadığımız için mesela bir küçük ev aleti o bir kutunun içinde ve yani kırılabilecek bir şey, zarar görebilecek bir şey oluyor.
Ne gelecek? Hı hı. Hı hı.
En çok yani kargo, en büyük sıkıntısı kargo.
Tabii, muhakkak oluyor. Peki mesela ürünleri bulup sitenize almaya nasıl karar veriyorsunuz? Ürün seçimi, tedarikçilerle görüşmeler.
Evet, bizim kategori yöneticisi arkadaşlarımız, onların zaten belli başlı çalıştığımız yani firmalar var. Herhalde şu anda yaklaşık 25-30 tane çok tam aktif olarak çalıştığımız firma vardır. Artık birazcık alışkanlıklar diyebilirim.
Hmm.
Yani
Pazar araştırması yapıp en çok talep edilenlere yoğunlaşıp gibi.
onlara evet öyle gibi veya onların elinde cazip bir şey olduğunda onlar da bize teklif getirebiliyorlar.
Hı hı.
Çünkü şu anda özellikle biraz ekonomik koşullardan dolayı da sıkıntılı olan çok firma var.
Tabii.
Onlar da mal alabilecek insan daha zor bulabiliyorlar.
Hı hı.
Bizim de mal alma gücümüz bir şekilde olduğu için teklif ediyorlar.
Hı hı.
Ona göre biz alıyoruz, stoğumuza çekiyoruz ve stoktan satış yapıyoruz. Yani çok böyle sistematik bir şey değil ama alışkanlıklarla ve firma ilişkileriyle o belirleniyor diyebilirim.
Hı hı. Toplantılarla görüşe görüşe ilerleniyor.
Evet. Zaten satılan ürün çeşitleri aşağı yukarı belli kategori olarak.
Hı hı.
İşte yani onlar da ona göre o çerçevede dönüyor.
Siz Türkiye toptancısından alıyor oluyorsunuz onları.
Evet.
Yani atıyorum Çin'den geliyor, oradan geliyor, buradan geliyor ya da distribütör oluyor.
Yani ya distribütörden, hı hı, onlardan alıyoruz.
Onlar da kendi deponuza yüklü miktarda alıyor oluyorsunuz.
Evet, o şekilde yapıyoruz.
Var mı başka soru?
Başka yok ya galiba.
O zaman sürprizli sorulara geçelim mi?
Evet.
Yine özel hayata şu an Ereyon'dan dönüyorum. Yani özel hayat olması gerekmiyor. İlk sürprizli sorumuz, eğer şu an baştan üniversiteye giriyor olsan ne okurdun ve hangi üniversite?
Yani direkt üniversite adı olarak çok bir şey diyemem şu anda ama yurt dışında okurdum.
Hı hı.
Fransa'da okuyabilirdim.
Ben de bir tane video çektim. O videoyu bu videodan önce mi koyacağım sonra mı bilmiyorum. İtiraflar videosu diye. Bahçeşehir'e gideceğime, o özel yani Türkiye'de bir özel okula o parayı vereceğime kesinlikle Fransa'da devlet okulunda okursun.
Evet.
Ve kalma parası da Euro olarak senin özel okul paranla aynı şey oluyor zaten.
Bizim zamanımızda bir de çok uygundu onlar gerçekten.
Çok uygundu. 2 euro, 2 lira mı euro, 3 lira mı öyle bir şeydi.
Evet. Öyleydi.
Ama bence yani bu birazcık tabii ki hani şeyle gelen bir şey. Bilmiyorduk. Yani tabii siz muhtemelen daha çok biliyordunuz Tevfik'ten geliyor olmanın verdiği.
Tabii. Evet. Hiç başvuru bile yapmamıştık yani. Şu anki aklım olsa Fransa'da okurdum.
Evet. Ben de kesinlikle giderdim. Ama bir de böyle bir şey de vardı. Ben mesela ilk sene hazırlıkta Amerika'ya gidiyorken de annemler çok istemişti gitmemi.
Hmm.
Ben böyle hani gitmesem de olur bilmiyorum ya. Acaba istemiyor muyum falan olmuştu.
Hmm.
Yani şimdiki aklım olsa şimdi diyorum ki hani hazırlıkta orada ben neden okul bulup bir şekilde başvurmadım, işte kalmaya çalışmadım.
Koşa koşa. Doğru.
İşte college'lar var. Yani üniversite olmaz da college olur atıyorum.
Yani ne kadar ne fark edebilirdi ki sonuçta çok da şey değil.
Evet yani evet hani neden buna çabalamadım diye düşünüyorum. Bu da itiraflarımdan bir tanesiydi. Şu an burada <laughs> hepsini anlatmış oldum.
Evet, ne olsun. Ama evet yani onu söyle. Bölüm olarak hiç yine aklımda bir şey yok. Yine gidip iktisat okuyabilirdim yani.
Yine <laughs> iktisat okudu.
<laughs> Sıkıntı değil.
Bir ara sen gazetecilik düşünmüştün.
Aslında şöyle psikoloji okumak isteyebilirdim. Belki. Bir de eğer illa İzmir'de okuyacaksam ve devlet okulunda okuyacaksam da Fransızca mütercim tercümanlık okurdum.
Evet, onu o zamanda da bir düşünmüştün.
Ya tamamen aynı hayatımda sürecek olsa, buraya da gelecek olsam en azından onu okurdum, Fransızcayı unutmazdım.
Evet evet kesinlikle. Peki o zaman ikinci sürpriz soruya geçiyorum.
Evet.
Senin için başarı nedir?
Benim için başarı nedir? Tek kelimeyle mi anlatmam lazım?
Hayır. Gülce Kadın serilerini izlemedin mi? Allah kahretmesin seni.
Yakın başladım da bitirmemiş miyim acaba? Veya izleyip unutmuş da olabilirim. İzlemiştim çünkü.
Olabilir, sen unutmuş da olabilirsin.
Evet yani. Mesela Irmak'ı falan izledim.
Neyse artık. Çok da detay vermeyelim.
Neyse evet şey başarı nedir?
<laughs> Battıkça batıyor.
Başarı benim için ya başarı evet ondan ya başarı aslında mantıken baktığında kazançtır bence.
Sizin kameranızın şeyini de mi alsak? <laughs>
Şey olarak yani bir şeyi başardığında onun bir kazancı mutlaka olur.
Her şekilde. Maddi veya manevi kazanç.
Her şekilde. Evet yani başarmak, başarı bence kazançtır.
Buna ilk defa kazanç cevabını veren <laughs> biriyle karşılaşıyorum.
<laughs> Kazanç yani. Evet, başarı kazanç. Maddi olarak da kazanç, manevi bir şey başardığında da manevi kazanç.
Doğru. Ya da kazanç. Doğru.
Öyle diyeyim o zaman. Nereye seçilebilirse en azından o. Kazanç yani.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Benimle The Kadın serisinin 7. bölümüne konuk olduğun için, benim mekanımda ağırladığın için çok teşekkür ederim.
Çok sevindim. Çünkü mekanda ağırladığım, ağırlana...
Mekana gelerek çektiğin ilk kadın videosu oldu en azından.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet, öyle bir farklı. Geç oldu ama en azından farklı oldu.
Geç olsun güç olmasın. Ben Gülce'yle bu konuşmayı yaptığımda bana korona olduğu cevabını vermişti. İlk The Kadın serisine başlıyorum işte.
Evet.
Hani ilk çekmek istediğim kişilerden biri sensin diye.
Evet.
O zaman koronaydı. Ertelemek durumunda kaldık ama daha iyi oldu bak.
Evet. Daha iyi oldu. Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Umarım e-ticaretle ilgili sorularınız, e-ticaret hayatına girmek isteyen, e-ticaret üzerinden satış yapmak isteyen kişiler, buna başlamak isteyen kişilerin de böyle ufak ufak akıllarındaki soruları çözmüşüzdür. Gerçi çok ona yönelik konuştuk mu bilmiyorum ama
Yani evet. Yani öğrenmek isteyenle birebir de görüşebilirim.
yorumlara yazabilirsin, değil mi?
Evet.
Yorumlara cevap verirsin Gülce.
Tabii. Yazarım, veririm.
<laughs> Aşağıda e-ticaretle ilgili sormak istediğiniz sorular olursa Gülce size cevap verecek.
Veririm her zaman.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Dur bir de fotoğraf çekelim şimdi videoyu durdurayım.